Mert.
Ben senin yolundan çekileceğim Gülru. Ama sen bunu asla unutmayacaksın.
Mert yapma. Mert ne yapıyorsun? Yapma! Ben seni seviyorum. Bütün varlığımla.
Ben de seni çok seviyorum.
Beni bulacağını biliyordum. Biliyordum bunu. Uyanık mısın?
Evet. Nasılsın? Seni düşünüyordum.
Kabus gördüm. Bahçeye çıktım. Seni aramak istedim.
Orada bekle. Geliyorum.
Ya Allah'ım ne yapacağım ben şimdi ya?
Çok şirin görünüyorsun.
Ya aptallık ettim bu halde size mes- sana mesaj atarak. Şey ben biraz tedirginim birileri görecek diye.
Ya kim görecek, gel.
Delilik bu.
Delilik mi? Ya aşk dediğin şey zaten iki kişilik delilik değil mi? Nasıl, biraz daha iyi misin?
Hı?
Yarın beraberiz değil mi?
Buluşuyoruz. Babamı ikna etmek için çiçekle ne numaralar çevirdik bir bilsen.
Gülru,
Hı.
ben hayatımın sonuna kadar seni hep böyle kollarımda sarmak istiyorum.
Ben de hayatımın sonuna kadar böyle kalabilirim. Keşke bu an hiç bitmese.
Gülfem. Yazmaktan başka yol bulamadım. Manevi babam bildiğim Enver Bey'in varlığı, yıllar önce senden uzaklaşmama neden olmuştu. Ama bu kez senden uzaklaşmama neden olan duygularım.
Şunu bilmeni isterim. Sen benim için her zaman özel ve değerlisin. Ama artık seninle olabilmeme imkan yok. Ne ilginç. İlk sen fark etmiştin. Benim anlamam ve emin olmam zaman aldı.
Evet. Gülru'ya aşığım. İlişkimizde en büyük engel olarak onu gördün hep. Şimdi evlendiği için engelin kalktığını düşünüyor olabilirsin. Ama yanılıyorsun. Kalbimde onun aşkı olduğu sürece ne sana ne de başka bir kadına.